Merhabalar, ismim Deniz, 19 yaşındayım, öğrenciyim, üniversite sınavına hazırlanıyorum. Yaklaşık 1-1,5 yıldır ortodonti tedavisi görüyorum. İlk başta dişlerimdeki yamukluktan dolayı gelmiştim ama geldiğimde öğrendim ki aslında üst çenemde darlık varmış. İlk başta benim üst damağıma bir tane aparey takıldı. Onu birkaç ay boyunca kullandım. Bunu kullandıktan sonra üst çenem genişledi. Şeffaf plak tedavisine başladım. Şeffaf plak tedavisi sürecinde de 20'lik dişlerim çıkmaya başladı üst taraftakiler. Onların çekilmesi gerekti. Ya ben çevremden çok fazla olumsuz şey duyuyordum aslında. Sonrasında şişlik yapar, çok acıtır gibi ama pek bir sorun yaşamadım açıkçası. Ben sadece tek acı hissettiğim nokta çekilmeden önce o iğnenin yapıldığı an, zaten ondan sonra uyuştuğu için kesmeyi, biçmeyi falan hiçbir şey hissetmiyorsun.
Kesme biçme.
Bu şeffaf plak tedavisi sürecinde milik dişlerimden iki tanesi çıktı ve ikisi de gömülüydü. Bu nedenle çekilmesi gerekti. İkisini de Sedat Bey çekti bir hafta aralıklarla. Çektirmeden önce üzerimde bir gerginlik vardı. Hani acıtacağını falan düşünüyordum ama hiç beklediğim gibi olmadı. Yaklaşık bir 20 dakika sürüyor. Ondan sonrası zaten hissedilmiyor. Şişlik veya ağrı bile olduğunu söyleyemem açıkçası. Hatta ağrı kesici bile kullanmama gerek kalmadı. Ben açıkçası şişlik bekliyordum çünkü daha önce kız kardeşim çektirdi ve onun iki yanağı da şişmişti ama bende öyle bir şey de olmadı. Yani çok endişe edecek ya da korkulacak bir şey olduğunu düşünmüyorum. Çok acılı bir süreç değildi benim için. Bir süre yaklaşık bir iki gün oradaki yara kapanana kadar ben çok salçalı, baharatlı bir şeyler ya da çok sıcak veya soğuk yiyecekler tüketmemeye çalıştım. Yara olduğu için orada ve hala kanama devam ediyor bir süre. Sedat Bey bana çok soğuk veya sıcak yiyecekler tüketmemem gerektiğini, aynı zamanda çok baharatlı ve salçalı şeyler yememem gerektiğini söyledi. Bu nedenle ben de bu tür besinlerden uzak durdum. Çok hani çiğnemesi kolay kolay olan besinlere yöneldim. Çekildiğinde nasıl bir şey hissetmediysem uyuştuğu için dikilirken de hissetmedim. Ki o dikiş aslında rahatsız eden bir şey de olmadı beni ilerleyen süreçte. Hatta kendiliğinden bile düştü. Ben kendi dilimle oynayarak düşürdüm yani o dikişi. <laughs> Ay buna gerek yoktu ya. <laughs> 20 yaş dişleriniz çıktıysa ve çektirilmesi gerekiyorsa bir an önce ertelemeden çektirmenizi tavsiye ederim. Çünkü duyduğumuz kadar korkutucu bir süreç değil. Ben Sedat Bey'in verdiği ilaçları kullandım ve hani onun yeme içme önerilerine dikkat ettiğim için çekim sonrasında herhangi bir ağrı veya acı hissetmedim. Bu konuda sizlere kendi tecrübelerimi aktarmaya çalıştım. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Herkese güzel gülümsemeler diliyorum.